Merhaba arkadaşlar.
Merhaba hocam.
Nasılsın Selçukcuğum?
Teşekkür ederim hocam. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Artık psikolojinin sonuna doğru geliyoruz artık yavaş yavaş. Psikolojinin psikiyatri ile ilişkili bölümüne geliyoruz. Yani bizim daha çok gördüğümüz, psikoloji deyince aklımıza gelen ve tedavilik kısım, ruh sağlığı kısmı bizim için en önemli kısımlarından birisi psikolojinin ve sizler için de psikoloji deyince aklımıza gelen bölüm arkadaşlar. Ruh sağlığının temelleri dördüncü ünitemiz. Dördüncü ünitemiz arkadaşlar. Bunu son ünitemiz artık. Bununla ilgili genel bilgilerimizi, kendimizi tanıyıp, çevremizi tanıyıp daha iyi nasıl yardımcı olabiliriz? Nasıl problemlerimizi tespit edebiliriz? Onunla ilgili konuşacağız arkadaşlar. Şimdi buradaki karikatürümüze dikkatimizi çekti bir an. Sen ruh hastasısın diyor birisi. Kime göre, neye göre diyor. Değil mi? Yani normallik ve anormallik kavramının kişilere göre, topluma göre nasıl değişken olduğunu gösteriyor bize aslında.
Evet. Değişir.
Gerçekten kime göre ve neye göre. Evet arkadaşlar, ruh sağlığı ve korunması. Ruh sağlığı bireyin kendisiyle ve çevresiyle denge ve uyum içinde olmasıdır. Hem kendisiyle hem de çevresiyle denge ve uyum içinde olmasıdır. Ruh ve beden sağlığı bir bütündür arkadaşlar. Mesela doktora gideriz, işte bazen kaşıntılarımız olur, baş ağrısı olur, ondan sonra mide ağrısı olur. Değil mi? Bazı böyle kendimizde çeşitli rahatsızlık, yorgunluk hissederiz ve doktor doktor gezeriz. Acaba neyimiz var diye. Ama psikoloğa gitmek, psikiyatriste gitmek aklımıza gelmez. En son artık yani bütün kan tetkikleri falan yapıldıktan sonra bunlarla acaba böyle bir problem var mı diye gidilir. Ve sanki gittiğimiz zaman da işte böyle biz deli miyiz diye düşünürüz aslında, değil mi? Eskiden daha çok yaygın bir düşünceydi bu ama artık günümüzde zamanla artık ruh sağlığının da beden sağlığı kadar önemli olduğu düşüncesi ortaya çıkmaya başlamış. Çünkü ruh ve beden bir bütün ve ruhumuzda yaşadığımız her türlü problem direkt vücudumuza yansıyor ve bir hastalık şeklinde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu tarz hastalıklara da psikosomatik hastalıklar deniliyor. Psikosomatik.
Hocam eski çağlarda işte Orta Çağ'da, Avrupa'da ve daha eskiden o tür hastaları, psikolojik hastaları işte cadı diye içine şeytan girdi vesaire gibi şeylerle çok çeşitli eziyetler, işkenceler yapıyorlarmış.
Evet. Evet.
Hatta yakıyorlarmış bile.
Yakıyorlarmış. Evet. Yani daha çok bu Avrupa'da bu geçerli aslında.
Evet.
Ama bizim Türk İslam dünyasında daha hoşgörülü.
Bizde de içine şeytan girdi.
Evet, ya bazen içine şeytan girdi de denilebiliyor.
Cin girdi.
Veya bazen mesela İbn Sina tedaviyle uğraşmış bununla ilgili. İşte suyla ilgili, suyla tedavi veya işte bunların daha iyi nasıl topluma uyumlu hale getirilir diye çalışmalar yapılmış. Ve bizde bu hastalıklar daha biraz normal görülüyor en azından. Yani mahallelerde, ailelerde. Tabii şeytan girdi çok Yaygın değil aslında bizde. Bu daha çok şey için işte cin çıkartma falan, ha cin girdi falan gibi de düşünülebilir.
Evet, cin girdi, evet. Cin girdi, şeytan girdi.
Evet, o şekilde değerlendiriliyor ama dediğimiz gibi yani bu Avrupalılar kadar biz acımasız değiliz hastalıklara. Ama en azından tedavi olarak da çok büyük bir çabalar yapılmamış.
Yalnız onlar da geriden gelip bizi geçtiler bu konuda.
Bizi tabii ki her konuda, bilimsel konularda çok daha hızlı ilerledikleri için, akla önem verdikleri için, bilime önem verdikleri için çağ atlatarak geldiler bu döneme kadar. Evet arkadaşlar, ruh sağlığı yerinde olmayan bireylerden oluşan toplumların da dengesi bozulur. Yani toplum ve birey arasındaki ilişkiyi ifade ediyoruz ve toplumsal birlik dağılır, çözülme başlar. Her türlü bireysel ve toplumsal olumsuz davranışlar ortaya çıkar. Yani bireyin psikolojisi arkadaşlar toplum içinde çok önemli. Yani toplumdaki ruh sağlığı düzgün insanlar, daha sağlıklı, daha dengeli insanların oluşturduğu toplumlar daha mutlu, sağlıklı bireyler yetiştirirler ve ona göre de insanlar da birlik duygusunu kazanır arkadaşlar. Tabii ki son dönemlerde çok artış var yani bu konuda. Daha çok insanlar artık ilgilendikleri için mi ruh sağlığı konusundaki problemlerin belki de daha çok farkına varmaya başlıyoruz, değil mi arkadaşlar? Şimdi ruh sağlığının bozulmasının aşamaları diyoruz. Ruh her durumda olması, yani bu genel bir sıralama tabii ki ama yavaş yavaş bu böyle bu aşamalardan geçtikten sonra karşımıza çıkabiliyor. Engellenmeler, hayal kırıklıkları, çatışmalar, savunma mekanizmaları ve davranış bozuklukları. Yani bunlar aşama aşama aslında. Şimdi engellenmeden sonraki hayal kırıklığıyla tekrar normal dengeli bir hayata geçiş yapabiliriz. Ama bütün bunlar üst üste geldiği zaman toplumdaki işte kargaşalar, stres, bozukluklar, dengesizlikler bir böyle çığ gibi üzerimize geldiği zaman ruh sağlığımızda da bozukluklar karşımıza çıkabiliyor. Bunlar üzerinde duracağız arkadaşlar. İlginizi çekeceğini ümit ediyorum. Çünkü hep yaşadıklarımız, hep kendimizle ilgili olan konular bunlar. Hani ne işimize yarayacak diyoruz ya, işte ne işimize yaraması aslında kendimizi tanımamız anlamında bir faydası olabilir bize arkadaşlar. Ve çevremizdeki insanları, ailemize karşı daha hoşgörülü, daha anlayışlı davranmak ve onları belki de bilimsel tedavilere yönlendirmek adına faydalı olabilir. Çünkü hayat böyle sürekli düzgün, düzenli, dengeli bir şekilde giden bir sistem, süreç değil. Yani zaman zaman hepimizde inişler çıkışlar olabiliyor. Önemli olan bunların farkına varıp bunlarla baş edebilmeyi öğrenebilmek arkadaşlar.
Engellenmek. Şimdi hayatımız boyunca bizler arkadaşlar sürekli her istediğimizi yerine getirmek için çaba gösteririz çocukluğumuzdan itibaren. Sürekli böyle ihtiyaçlarımızı birileri karşılasın isteriz. Ve bize bir sınır getirilmediği takdirde biz böyle birer canavara dönüşebiliriz. Hani daha önce itten bahsetmiştik. Sigmund Freud'un alt benlik düşüncesinden arkadaşlar. Onun gibi yani bizler böyle sürekli ihtiyaçlarımızı karşılamak amacıyla varlığımızı, çünkü biz böyle dünyada var olmak istiyoruz ve bu varlığımızda birilerinin karşılamalarını istiyoruz arkadaşlar. İşte böyle bir durumda bireyin bir hedefe yönelik ihtiyaçlarının karşılanamaması durumunda amacına ulaşamıyor ve engellenmelerle yaşıyor. Şimdi ama engellenmek, hiç mi engellenmememiz gerekiyor arkadaşlar? Tabii ki yani bir sınır, her insanın bir sınıra da ihtiyacı var. Hani demokrasinin tanımında deriz ya, özgürlüğün tanımında benim özgürlüğümün bittiği noktada karşımızdaki insanın özgürlüğü başlar.
Yok. Tam tersi.
Benim özgürlüğümün bittiği noktada,
Başkasının yok. Başkasının özgürlüğünün başladığı yerde benim özgürlüğüm bitiyor. Yani evet.
ben de bu şey tersini söyledim ama aynı şekilde benim özgürlüğümün bittiği noktada <laughs> evet, aynı cümleyi farklı bir bakış açısıyla ifade ettik.
<laughs> Aynı şey.
Gayet ikimiz de aynı doğruyu söyledik bence.
Evet hocam.
Tamam, onun gibi. Yani işte hepimizin bir sınırımız var, özgürlük sınırımız, bir özgürlük alanımız var arkadaşlar. Ve bu özgürlük alanımızı biz kendimize ait alanı korumazsak ve çevremizdekilerin de alanlarına saygı göstermezsek her istediğimizi yapmaya çalışırız ki bu da çeşitli problemler, orada da bir problem oluşturur bizim için. İşte bu noktada ama bu engellenmeler sürekli olursa ve bizim alanımız oluşturulmazsa, kendimize ait bir yaşama alanımız da oluşturulmazsa, işte bu noktada artık yavaş yavaş hayal kırıklıklarına doğru bir geçiş başlar arkadaşlarım. Şimdi engeller neler olabilir? Bunların örneklerini yazalım. Mesela psikolojik engel bizim için içsel engel ve dışsal engel diye ayırmışız. Psikolojik engel, fizyolojik engel, dışsal engellerimiz ise fiziksel engel ve sosyal engel olarak ayırmışız. Şimdi psikolojik engeller, içsel engeller neler olabilir?
Mesela
İçimizden, kendimizin yetiştirmemizden, ruhumuzdan kaynaklanarak karşımıza çıkan engeller neler olabilir?
mesela motivasyon eksikliği olabilir mi hocam?
Motivasyon eksikliği, evet, bu motivasyon eksikliği de tabii ki mesela üniversiteyi kazanmak istiyorsun ama motivasyonun yetersiz. Ya da mesela öğrenilmiş çaresizlik demiştik, hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet hocam.
Evet, o da aynı şekilde. Yani küçüklükten işte herhangi bir şey yapamayacağını öğrenmişsen herhangi bir konuda sen onu o şekilde hiçbir zaman yapamayacağını düşünebilirsin. Veya aşırı kaygılı olmak kişiliğinden kaynaklanarak senin hedefine ulaşmanı engelleyebilir.
Veya çok hırslı olmak da aynı şekilde aynı tepkiyi geliştirebilir. Yani tamamen senin kişisel, psikolojik yapından veya çok mükemmelliyetçi olmak, çok aşırı titiz olmak. Yani bunlar da çevremizdeki insanları kontrol altına tutmaya çalışabiliriz. Bu da yani kişiliğimizden kaynaklanan, içimizden gelen faktörleri ifade ediyor. Fizyolojik engeller ise arkadaşlar daha bir fiziksel yapımızla ilişkili olan engeller. Bu sizler için belki daha kolay bir açıklama olabilir. Ne olabilir?
Mesela bir görme engeli olabilir mi?
Görme engeli olabilir işte veya başka ne olabilir? Görme engeli diyelim. Sadece engel olarak o şekilde düşünmeyelim.
Ya göz bozukluğu da olabilir.
Evet veya işte cinsiyetle ilgili meslekler var mı? Mesela cinsiyet <laughs> de bir engel oluşturabilir.
Nasıl? Var. Var. Kim meslek mesela iş ilanlarına da baktığımız zaman işte bayan eleman, işte erkek eleman.
Evet. Bayan eleman, işte sen o işte çalışmak istiyorsun ama mesela pilot, bayan pilotlarımız var gerçi değil mi?
Evet. Var.
Evet, kaymakam olmak, kaymakam, bayan kaymakamlar da var gerçi artık.
Var.
Evet, yani bazı meslek, yani biyolojik yapımızdan, fizyolojik yapımızdan kaynaklanan,
Mesela çocuk bakıcılığı için erkek aramazlar.
evet, erkeklik, evet, erkeklik bir engel oluşturabiliyor orada.
Evet.
Doğru, bazı meslekler için daha çok fizyolojik özelliklerine göre, cinsiyetlerine göre.
Yine anaokulu öğretmeni erkek görmedim ben.
Evet, ben de hiç görmedim.
O da çocuklarla <laughs> ilgili olduğu için.
Evet, keşke olsa yani ama işte hiç böyle bir <laughs> değil mi?
Yok, bence daha iyi hocam böyle.
Alakası yok. Belki de şöyle olabilir, hani annelikle ilişkili bir bağlantı kurulmuş olabilir ama
Evet, annelik. Çünkü annelik kadınlarda ya bir 14 yaşından başlıyor herhalde annelik duygusu.
evet, o yaş grubu için evet. Evet, belki hormonal olarak doğru.
Evet, hormonal olarak.
Orada bir artıya dönüşebiliyor <clears throat> bizler için, bayanlar için. Dışsal engeller arkadaşlar, fiziksel ve sosyal engeller olarak ifade ediyoruz. Fiziksel engellerin de ne olduğunu, buradaki fiziksellikle kastettiğimiz ortamdan kaynaklanan, fiziksel çevreden kaynaklanan engellerden bahsediyoruz.
Çevre
Mesela üniversite sınavında gene ortamdaki gürültü olabilir, değil mi? Sınavdasın, sınav anında çevredeki gürültü senin sınavda başarılı olmanı engellemiş olabilir orada.
ya da okulun eve uzaklığı olabilir mi?
Evet, eve uzaklık olabilir veya yetişememişsindir o şekilde bir uzaklıktan, mesafelerden. Tabii çok güzel. Mesafe olabilir, yetişememek olabilir. Veya işte çok ne olabilir? İşte çok sıcak olması olabilir, ortamı seni çok bunaltabilir. Ondan dolayı bazı istediklerine ulaşamayabilirsin. Sosyal çevre deyince,
Sosyal çevrede içinde bulunduğumuz çevre işte okulda, sınıftaki arkadaşlarımız, işte öğretmenlerimiz.
evet, sınıf arkadaşlarımız, ailemiz, evet, öğretmenler, evet.
Benim işte kız kardeşimin öğretmeni, ilkokul öğretmeni çok böyle anlayışsız bir öğretmenmiş ve bayağı bir problem oluşturmuştu öğretmenlik hayatı, onun eğitim hayatında. Yani öğretmenlere karşı etkisinde, aile diyelim buraya. Yani genel olarak arkadaşlarıyla ilişkilerinde eğitim hayatına çok büyük bir engel ve baskı oluşturdu yani.
Olur.
Bu tarz öğretmenlerimizin olması tabii ki genelde çok her meslekte olumsuz örnekler olabilir ama işte böyle bir engel onun bütün eğitime karşı okumasını, meslek sahibi olmasını engellemiştir. Yani bu şekilde de olabiliyor çevremizden arkadaşlar.
Benim bir şey anlatacaktım. Kız kardeşim hocam şimdi sınıf öğretmeni oldu.
Evet.
O mesela anlatır. Birinci sınıfta bir öğretmeni işte bunlar ödev veriyorlar ya. Hep şey yaparmış. Ödevimi yapardım diyor. Hiç diyor şey yapmazdı diyor. Beğenmezdi diyor. İşte herhalde yazıdan dolayı mı? Ama arkadaşlarım da aynı şekilde yapar diyor. Onlara yıldız atardı diyor.
Evet.
Bana da çizerdi bir daha yaz derdi diyor.
Evet, artık nedir yani bilemiyorsun. Aslında öğretmen belki kendince normal davranıyor ama <coughs> evet o sertlik, evet o sertlik çocukta bir engel, ilkokul çocuğunda eğitime karşı bir engel oluşturabiliyor ve bir tabii ki motivasyonu düşürebiliyor zamanla arkadaşlar.
Yani ama çok sert bir şekilde yaptığı için onu unutamıyorum mesela.
Hayal kırıklığı bizde ciddi bir problem yaşatıyor. Yani hayatımız boyunca sürekli hayal kırıklıkları yaşayabiliyoruz. Tabii ki bu yaşadığımız hayal kırıklıklarının sonuçlarına göre bizdeki etkisi de ona göre az veya çok oluyor. Bazen işte otobüsü bekliyoruz, otobüsü kaçırıyoruz gün içerisinde veya işte evde istediğimiz yemeği bulamayabiliyoruz. İşte kız arkadaşımız bizi terk ediyor, erkek arkadaşımız terk ediyor. Yani çeşitli yaşadığımız, bekleyip de hedefimize ulaşamadıklarımız durumlarda karşımıza çıkan duygu hayal kırıklığı. Ama bu hayal kırıklığı duygusu dediğimiz gibi sürekli yaşanıyor. Ama bu yaşamalar eğer ki bizi çok etkilerse arkadaşlar, işte büyük bir travmatik duygular olursa bundan sonrası yavaş yavaş artık birikintilerle birlikte problemlerin doğmasına sebep olmaya başlayabiliyor. Yoksa doğal bir duygu aslında hem engellenme hem hayal kırıklığı ama her şeyin aşırısında olduğu gibi biriktikçe bazı noktalarda baş edememeye başlayabiliyoruz. Söylemek istediğim bir şey var mı?
<laughs> Hocam biraz ben eskiden çok duygusaldım. Böyle hayal kırıklıklarını onun için çok yoğun yaşardım.
Biraz da yaşamışlıkla, evet, değil mi?
Daha sonra evet şimdi
Alışmak, duyarsızlaşmaya dönüşüyor bazen.
ya tamamen akıl yoluyla hareket ettiğimiz zaman yani sonucunu bile olabilir de olabilir olmayabilir de şey.
Evet. Yani %50 istediğimize ulaşabiliriz, %50 ulaşamayız.
Yani onun için şimdi pek hayal kırıklığı yaşamıyorum eskisine göre.
Evet. Eskisine göre. Bu belki büyümekle de ilişkili biraz.
Olabilir.
Değil mi? Mesela işsizlik Şimdi yavaş yavaş şeye doğru geçiyoruz. Şimdi dediğimiz gibi günün içerisinde çok fazla yaşadıklarımız, duygusal hayal kırıklıklarımız var. Ama bunlar bizde geçici dedik. Ama mesela bir işsizlik, bir eşinin ayrılığı, işte bir çocuklarla yaşanan problemler, işte bu kişideki etkisine bağlı olarak değişebiliyor. Tabii ki bunda her kişinin algısı da çok farklı. Yani bizim için çok basit bir hayal kırıklığı bir başkası için çok güçlü etkiler yaratabilir. Yani o da kişiden kişiye değişen bir durum arkadaşlar. Şimdi hayal kırıklığından bir sonraki aşama, yani çatışmalar yaşamaya başlamak arkadaşlar. Çatışma, buradaki çatışma psikolojik çatışmadan bahsediyoruz. Yani kendi ruhlarımız içerisinde psikolojik olarak yaşamış olduğumuz çatışmalar, kendi kalbimizde karşılaşılan iki durumdan birisinin seçilmesi gerektiği zaman bireyin içinde bulunmuş olduğu ruh halini ifade ediyor arkadaşlar. Üç şekilde karşımıza çıkıyor psikolojik çatışmalar. Arzulanan iki halin çatışması. Yani her ikisini de istiyoruz ama birinden birisini mutlaka seçmemiz gerekiyor. Yani her ikisine de ulaşma imkanımız yok bu durumda. Yaklaşma yaklaşma çatışması diyoruz ya da pozitif pozitif çatışması da diyebiliyoruz. Yani karşılaştığımız iki durum var. İkisi de bizim istediğimiz durum ama birisini seçmek gerekiyor böyle bir durumda.
Şöyle olabilir mi hocam?
Hı.
Tatile çok gitmek istiyoruz.
Evet.
Bir yandan da bilgisayar almak istiyoruz.
Evet.
Ama paramız ya birini yapacağız ya birini yapacağız.
Çok güzel. Elimizde belirli sabit bir para var. Tatil mi yoksa bilgisayar mı?
Şimdi bilgisayar almasam işlerim aksayacak. Çünkü bilgisayarla iş yapıyorum.
Evet.
Tatile gitmezsem çoktandır tatile gitmiyorum. Kafamı toparlayamayacağım.
Evet.
Tatile gidip daha dinç bir kafayla çalışmak istiyorum. Bir yandan da bilgisayar alıp daha hızlı, daha verimli çalışmak istiyorum.
Daha verimli çalışmak istiyorsun. Elindeki birikimini oraya yatırırsan senin için çok mantıklı bir şey. Ama diğer taraftan da vücudun da beynin de tatile ihtiyaç hissediyor.
Evet.
Al sana çok büyük bir çatışma şu anda. Çok güzel bir çatışma örneği. Veya işte aynı anda çok güzel iki iş teklifi alıyorsun. İkisi de çok güzel senin geleceğin için. Ama birinden birini seçmen gerekiyor ve çok büyük bir çatışma, değil mi? Kafanın içerisinde acaba yanlış mı yapıyorum duygusunu sürekli olarak yaşıyoruz. İkisini de istiyoruz yaklaşma yaklaşmada. Kaçınma kaçınmada ise arkadaşlar bu durumun tam tersi söz konusu. Arzulanmayan iki halin çatışması var. Yani istemediğimiz iki durum, negatif negatif durumu var. Ama gene kaçınılmaz olarak birinden birini seçmek durumunda kalıyorsun. Yani ikisini de istemiyorsun. Yani ikisi de başımdan gitsin istiyorsun ama ne yazık ki alternatifin yok. Yani üçüncü bir alternatif sana sunulmadığı için İkisinden birisini artık kötünün iyisini bulmaya çalışıyorsun kendince. Mesela işte burada da gene iş örneğini ben verebilirim. Hani ikisini de beğenmiyorsun, ikisini de istemiyorsun ama işsizlik de seni tercih edeceğin bir örnek iş değil, durum değil. O yüzden işte iki kötüden bir tanesini seçmek durumunda kalabiliyorsun diye ben bir örnek vereyim. Senin düşündüğün bir durum var.
Mesela güzel atasözlerimiz var. Yağmurdan kaçarken doluya tutulma durumu da ikisini de istemeyiz ama birine o biraz mecburi ama bir de şu vardır hocam.
Evet, çok güzel. Evet.
Hani derler ya aşağı tükürsem sakal yukarı tükürsem bıyık.
Ha, evet, o daha güzel.
Hangisine?
Evet, yağmurdan kaçarken o da güzel. Doğru. İki atasözümüzü de yazalım. Doluya tutulmak. Tutulmak. Evet. Tam net oldu. Aşağı tükürsen sakal. Başka geliyor mu aklına sakal?
Bir de değnek atasözü vardı.
O nasıl?
Onu söyleyeyim.
<laughs> Söyleme.
<laughs>
Tamam. Aşağı tükürsen sakal. Yukarı tükürsen. <laughs> Evet, bence de söyleme. <laughs> Sen söyleyince düşün. Aşağı yukarı tükürsen arkadaşlarımız anlarlar.
Evet.
Yukarı tükürsen bıyık. Yazım niye bu kadar çirkin oluyor? Eğri yazıyorum da o yüzden. Bu güzel yazıların arasında bu biraz artık neyse idare ederiz.
Bir de ya bu deveye gideceksin ya bu diyardan gideceksin.
Sırf ya bu deveyi güdersin ya bu diyardan gidersin.
Olur mu hocam?
Evet, o da olur. Tamam, o da aynı şekilde. Tamam, kaçınma kaçınmayla ilgili çok atasözü söylemişiz biz. Evet arkadaşlar, tamam değil mi? Bununla ilgili yeterince açık oldu artık bence. Bütün atasözlerimizi söyledik. <laughs> Şimdi yaklaşma kaçınma çatışması sevgili arkadaşlarım. Arzulanan ama sakıncalı bir durum olacak. Ya da kaçınılmaz ama rahatsızlık verici bir durum olacak. Yani pozitif negatif veya negatif pozitif. Biri pozitif biri negatif iki durum olacak arkadaşlar. Bunların arasından da birisini mecburen seçmek zorundayız. Yani artık bu iki durum söz konusu burada da ama bu iki durumdan artık yani ikisi de kötü değil. Birini istiyoruz, birini istemiyoruz ama yapmamız gerekiyor. Burada ifade ettiğimiz gibi arzulanıyor ama yapmamız sakıncalı. Kaçınılmaz ama rahatsızlık verici bir durum söz konusu arkadaşlar. Mesela ne olabilir?
Kaçınılmaz ama rahatsızlık verici.
Kaçınılmaz ama rahatsızlık verici. Mesela nasıl ifade edebiliriz? İğne olmak istemiyorsun ama mecburen olman gerekiyor.
Evet.
Yani orada başka bir çaren yok yani aslında.
Evet.
Yani oradaki mecburiyeti ifade ediyor senin için aslında. Rahatsızlık verici ama kaçınılmaz bir durum var burada.
Evet hocam.
Anlatabildim mi? Yani negatif negatif değil bu. Yani onun senin için aslında iyi bir durumu var. Ama bir negatiflikten çıkan bir sonuç var burada. Pozitif negatif çatışmasında.
Yine güneş de öyledir mesela.
Evet, güneş için de aynı şey geçerli. Güneşlenmeyi çok istiyorsun. Ama bunun sonucunda da Yanabiliyorsun gibi.
Evet.
Fazla güneşte durmak aynı şekilde. Veya işte boğazın ağrıyor, dondurma yemek istiyorsun ama boğazın ağrıdığı için yememen gerekiyor. Veya sigara içiliyor. <laughs> Yani bir taraftan sigara senin için çok zararlı ama içmek istiyorsun. İçindeki duygu böyle bir duygu var. Yani alışmışsın bir kere. Yani böyle bir şeyde. Bunda da var yaklaşma, kaçınma.
Arzulanan ama sakıncalı oluyor.
Evet, arzulanan ve sakıncalı veya sakıncalı ama bir taraftan sakıncalıyken diğer taraftan da yapabileceğim başka bir şey yok mesela. Böyle bir durum söz konusu.
Evet hocam. Otobüse binmeyi de sevmeyebiliriz ama işimize gitmek için de binmek zorundayız burada.
İşine gitmek için mecburen. Yani bu senin için çok keyifli bir şey değil ama yapmak zorundasın.
Evet.
Bu da seni huzursuz, işini çok sevmiyor olabilirsin ama başka çaren yok. Yani o işe gitmek zorundasın gene de gibi. Veya işte evliliğini de mutlu değilsin. Aslında bu da çok büyük bir çatışma örneği. Evliliğinde mutlu değilsin ama ailenin evine de gidemiyorsun. Yani öyle bir şey yok. O evde kalmak zorundasın sonuçta. Yani kalkıp da hani ailenin evine gitmek gibi bir durumun yok. Çünkü ekonomik özgürlüğün yok. Orada da rahat edemeyeceksin. O yüzden orada kalmak, başka çaren kalmadan orada kalıyorsun.
Anladım hocam.
Anlatabildim mi ne demek istedim? Kaçınılmaz ama rahatsızlık verici. Evet arkadaşlarım, hayal kırıklığı, engellenme ve kaçınma tepkilerimizi gördük. Yani bütün bu özellikler hepimizde var olan özellikler. Zaman zaman hepimiz bunları yaşıyoruz arkadaşlar. Bunlar bizim normal tepkilerimiz. Ama tabii ki bunların artık yavaş yavaş birikmesi, sürekli kullanılmaya başlanması insanlar için arada sırada hepimiz kullanıyoruz. Ama eğer ki takip edelim, kendimiz çok kullanmaya başladıysak ve bunlarla sürekli artık kafamızı meşgul ediyorsa, işte şu üniversiteye mi gideyim, bu üniversiteye mi gideyim, işte şu evde mi oturayım, bu evde mi, yani sürekli artık işte şu şehrime taşınayım, bu şehrime taşınayım gibi, yani içinden çıkılamaz şekilde beynimizi meşgul etmeye başladığı zaman yavaş yavaş artık psikolojik destek almamız gerekmeye başlıyor arkadaşlar. Öbür dersimizde bunların artık kaçınılmaz sonuçlarını, savunma mekanizmalarını göreceğiz arkadaşlarım. Savunma mekanizmaları neler olduklarını göreceğiz. Tekrar görüşmek ümidiyle diyorum. Hoşça kalın.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.